Bir tam sayı kendisiyle çarpıldığında elde edilen sayıya tam kare sayı denir. Bir sınıfın öğrencilerin tamamı eşit aralıklarla bir çember oluşturacak şekilde aşağıdaki gibi diziliyor. Bu dizilişte herkes bulunduğu sıranın karesini söylemektedir. Kemal ile Orhan sırasıyla 100 ve 441. Kemal 140. <laughs> Orhan da 441 sayılarını söylemişlerdir. Aynı zamanda Kemal ile Orhan'ın bu çemberin çapının karşılıklı iki ucunda durduğu görülmektedir. Yani burası tam çapmış. Tamam. Bu sınıfta kaç öğrenci vardır? Şimdi arkadaşlar 100 hangi sayının tam karesi? 10'un tam karesi 441'e baktığımız zaman 21'in tam karesi. Şimdi Kemal 10. sırada demek ki Orhan da 21. sırada. Aralarında kaç tane insan olmuş olur? 10'dan 21'e kadar toplamda burada 10 tane çocuk olmuş olur öğrenci. Çap olduğu için tam karşıda da 10 öğrencimiz olmayacak mı? 10 öğrenci de burada olacak. Çocuk dedik artık. 10 burada, 10 burada. 20 yaptı. Bir de Kemal ile Orhan var. 22. Sınıf mevcudumuzun toplamı aşık.